Doğru söylüyor ya abi.
Sakin ol. Alkollü bak, alkollü oldu.
Alkollü. Alkollü bunlar. Görev başında alkol kullanıyor.
Abi sen bir kendine baksana ya. Kendine gelemiyorsun ya sen. Bir şey yapmıyorum abi ben.
Ya kapat şunu ya. Kapat arkadaşım bak, kapat. Kapat.
Sen gideceksin. Promilin ölçülecek. Öyle bir şey yok.
Alkollü.
Al al. Aracı çek, aracı. Sen müdahale ettin bize. Göreceksin sen. Alo.
Gelin karakola, hadi gidiyoruz.
Abi neredesin?
Bunlar hepsi alkollü, gelip işlem yapmaya çalışıyorlar.
Çeksene plakayı çek. Plakayı çek.
Plaka da burada.
Çek çek plakayı.
74 153.
Plakayı çek. Plakayı çek.
Hepsi alkollü.
Çek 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 çek.
Burada. Hakkımızı arıyoruz.
Adamı da zorla almışlar. Abi parayı aldılar ya.
Komiserimiz de aynı şekilde hiç yardımcı olmuyor.
Bilmiyorum, boşu boşuna karakola alıyorlar. Yesene ya.
Kapatmıyorum ben bu kamerayı. Hepsi alkollü burada. Mukavemet yapmaya çalışıyorlar. Üstümüze suç atmaya
Yok yok. Sokağın başına çıktım, dükkanı kapattık, aldılar.